Şöyle bir düşünelim. Gözlerinizi bir an için gökyüzüne dikiyorsunuz. Ve orada, o an, bildiğiniz her şeyi sonsuza dek değiştirecek bir şey beliriyor. Hayır, bu sadece bir bilim kurgu fantazisi değil. Bugün olası bir uzaylı teması durumunda insanlığın ne gibi tepkiler vereceğini gerçekçi modellere dayanarak adım adım inceleyeceğiz. Hazırsanız insanlığın belki de en büyük sınavına hep birlikte bakalım. İşte bütün bu düşünce deneyinin merkezindeki o kilit soru bu. Bakın, bu öyle basit bir film senaryosu değil. Bu medeniyetimizin ne kadar kırılgan olduğunu, psikolojimizi ve hayatta kalma içgüdülerimizi masaya yatıran bir senaryo. Gelin bu olasılığı ciddiye alalım ve insanlığın o en büyük sınavla yüzleştiği ilk anlara birlikte gidelim. Tamam, her şeyin başladığı o ilk ana gidelim şimdi. Tarihin akışının bir daha asla eskisi gibi olmayacağı o an, ilk temasın hemen ardından tüm dünyayı bir anda saracak o şok dalgasının biz insanlar üzerindeki etkileri neler olurdu?
Yani uzmanlara göre felaket anlarındaki kitle psikolojisine baktığımızda ilk tepkimiz pek de akılcı olmayacaktı. Tam tersine tamamen içgüdüsel, kontrol edilemeyen bir panik dalgasının bütün dünyaya yayıldığını görecektik. Hatta hükümetler ve otoriteler bile bu daha önce hiç yaşanmamış durum karşısında anında çaresiz kalabilirdi.
Modern toplum dediğimiz şey aslında görünmez iplerle birbirine bağlı çok hassas bir yapı. Tıpkı bir domino taşı gibi biri devrildiğinde hepsi peş peşe gider. İletişim ağları çöktüğü an koordinasyon imkansız hale gelir, ulaşım durduğunda marketlere mal gelmez, tedarik zinciri kopar, finansal sistemler kilitlendiğinde ise ekonomi diye bir şey kalmaz. Yani medeniyet, bildiğimiz medeniyet bir anda frene basmış gibi dururdu. İşte bütün sistemler çöküp de doğru bilgi akışı kesildiğinde oluşan o devasa boşluğu dolduracak tek bir şey kalırdı. Saf, kontrolsüz bir panik. İnsanların marketlere saldırdığını, yolların kilitlendiğini ve mantıklı düşüncenin yerini tamamen hayatta kalma içgüdüsünün aldığını düşünün. Peki o ilk panik dalgası biraz olsun durulunca ne olur? İşte o zaman yerine daha derin, daha kişisel bir duyguya bırakır, korku. Artık sorun kalabalıklar değil, kendi evinde, sevdikleriyle baş başa kalmış ve bilinmeyen bir tehditle yüzleşen bireylerdir. Bu, insanı adeta felç eden varoluşsal bir korku olurdu.
Ve bu korkuyla belirsizlik sarmalının sonu neye varır? Tek bir kelimeyle, kaos. Otoriteler kontrolü kaybettiğinde yasaların bir anlamı kalmaz ve toplumsal düzen dediğimiz şey tamamen çöker. Şehirler bir anda hayatta kalma mücadelesinin verildiği arenalara dönüşür. İşte bu temasın ilk anlarının o karanlık portresi.
O ilk şok dalgası geçtikten, ortalık biraz durulduktan sonra insanlık kendini kritik bir yol ayrımında bulur. Şimdi krizin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. Dünya hükümetlerinin vereceği o hayati kararlara odaklanıyoruz. Birleşmek mi yoksa tamamen parçalanmak mı?
Önümüzde iki seçenek olurdu, başka da yok. Bir yanda tüm farklılıkları, tüm siyasi çekişmeleri bir kenara bırakıp ortak bir düşmana karşı tarihte eşi benzeri görülmemiş bir birlik kurma potansiyeli. Bu ne demek? Tüm kaynakları birleştirmek, küresel bir savunma stratejisi oluşturmak demek. Diğer yanda ise en karanlık senaryo var. Her ülkenin önce can diyerek kendi çıkarlarını düşündüğü, güvensizliğin kol gezdiği tam bir parçalanma. Bu da kaynakların boşa harcanması ve kaçınılmaz bir yenilgi anlamına gelebilirdi. Vereceğimiz karar kelimenin tam anlamıyla türümüzün geleceğini belirlerdi.
Peki diyelim ki bir karar verildi. Sırada ne var? İşte bir sonraki büyük ikilem kapıda. Gökyüzündeki bu bilinmeyen ziyaretçilerle nasıl bir iletişim kuracağız? Onlara silahlarımızı mı doğrultacağız yoksa konuşmayı mı deneyeceğiz?
Aklınıza hemen o meşhur Bağımsızlık Günü filmi geliyor, değil mi? İşte bu o senaryo. Eğer ziyaretçilerin niyeti açıkça düşmancaysa, insanlığın ilk refleksi muhtemelen korku ve adrenalinle dolu bir askeri karşılık olurdu. Ama tüm analizler şunu gösteriyor ki, teknolojik olarak bizden belki de binlerce yıl ileride olabilecek bir güce karşı böyle bir direniş aslında sonu belli olmayan bir kumardan farksız olurdu.
Öte yandan bir de Geliş filmindeki gibi çok daha akılcı, çok daha incelikli bir yol var. Eğer niyetleri belirsizse, ortada küçücük bir umut ışığı bile varsa ilk hamlemiz konuşmaya çalışmak olurdu. Yani kaba kuvvet yerine zekamızı, merakımızı ve diplomasi yeteneğimizi kullanmayı denerdik. Bu yol belki de en risklisi ama aynı zamanda belki de tek kurtuluş şansımız.
Şimdi bütün bu büyük planları, küresel politikaları bir kenara bırakalım ve sokağa inelim. Sıradan bir insan için durum ne olurdu? Bütün o büyük stratejiler, küresel politikalar bir yana, sıradan bir insan için gerçeklik çok daha temel, çok daha basittir. Medeniyet çöktüğünde her şey en ilkel hayatta kalma mücadelesine döner. Yiyecek bir şeyler bulmak, temiz su kaynaklarını güvenceye almak ve tüm bu kaostan korunabileceğin güvenli bir sığınak aramak. İşte hayat, o an bu üç şeyden ibaret olurdu.
Ve işte geldik. Bu analizin belki de en şaşırtıcı ve en sarsıcı noktasına. Yüzlerce film izledik, binlerce kitap okuduk, sayısız hayal kurduk. Ama gerçek şu ki, insanlık olarak böyle bir olaya resmi olarak tamamen hazırlıksızız. Evet, SETI gibi bazı kurumlar var. Olası bir temas anında cevap vermeden önce dünya olarak ortak karar alalım gibi protokoller üzerinde düşünüyorlar. Ama ortada ne var? Milletler tarafından kabul edilmiş, elle tutulur, somut, uygulanabilir hiçbir plan yok.
İşte bu son soruyu size bırakıyorum. Bu anlattıklarımızdan sonra bir an düşünün. İnsanlığın kolektif hazırlığı, kırılganlığı ve potansiyeli üzerine. Sizce biz, insanlar olarak böyle bir şeye ne kadar hazırlıklıyız? Cevap belki de hiç ummadığımız kadar karmaşık.